Fenerbahçe'nin Talisca transferini En-Nesyri çıkmaza soktu. Sol bekte hedef yine o isim. Miguel Crespo'nun pişmanlığı. Fenerbahçe yönetimi ara transfer için kolları sıvarken, gündeme gelen ilk isim Suudi Arabistan'da Al Nassr forması giyen Anderson Talisca olmuştu. Yaratıcı bir 10 numara isteyen Jose Mourinho, yıldız futbolcunun transferine onay verirken, sportif direktör Mario Branco ve sarı lacivertli idareciler önce oyuncuyla, ardından da kulübüyle temasa geçmişti. Tecrübeli futbolcudan olumlu geri dönüş alan Fenerbahçe'ye, Al Nassr kulübü ilginç bir takas teklifinde bulunduğu öğrenildi. Forvet bölgesini takviye yapmayı düşünen Suudi kulübü, sarı lacivertlilerden faslı golcüsü En-Nesyri'yi istedi. Gündeme gelen bu takasa, Fenerbahçe yönetimi ve teknik heyetinin sıcak bakmadığı ortaya çıktı. Bunun sebebi ise ara transferde En-Nesyri kalitesinde bir forveti bulmanın zor olduğu düşüncesi. Sevilla'dan Fenerbahçe'ye gelen faslı forvetin transferi yaz döneminde sarı lacivertli yönetimi çok zorlamış ve uzun sürmüştü. Böyle bir oyuncuyu Al Nassr'a göndermeyi düşünmeyen sarı lacivertli idarecilerin Talisca'dan ise umudunu kesmediği ve yıldız futbolcuyu ara transfer döneminde kadrosuna katmak için görüşmelerine devam edeceği öğrenildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun golcü listesindeki ilk isim olan En-Nesyri'ye bonservis olarak 19,5 milyon euro ödenmişti. 27 yaşındaki oyuncu, bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı 17 maçta 4 gol 2 asistlik performans gösterdi. Sol bekte hedef yine o isim. Jayden Oosterwolde'nin sakatlanıp sezonu kapatmasının ardından sol bek arayışlarına başlayan Fenerbahçe'de adaylar belli olmaya başladı. Alternatifli bir liste oluşturan Sarı Lacivertliler çalışmalara başlamış durumda. Bu listenin ilk sırasında ise Belçika ekibi Gent'in 22 yaşındaki İngiliz yıldızı Archie Brown var. 1.90 boyundaki oyuncu, sol bekin yanı sıra stoper ve orta saha solda oynayabiliyor. Bu sebepten dolayı Mourinho, 22 yaşındaki futbolcuyu ilk sıraya yazdı. Fenerbahçe Sportif Direktörü Branco'nun da ilk teması kurduğu öğrenildi. Gent'in sözleşmesi 2027'de bitecek olan İngiliz oyuncu için 15 milyon euro talep ettiği Fenerbahçe'nin ise 8 milyon euro önerdiği belirtildi. Teknik direktör Jose Mourinho, Archie Brown'u uzun boyundan dolayı zaman zaman stoperde de değerlendirebileceğini yönetime iletti. Sol ayaklı olması nedeniyle Mourinho, savunmada Archie ile elinin çok güçleneceğini de söyledi. Miguel Crespo'nun pişmanlığı. Başakşehir'in tecrübeli oyuncusu Miguel Crespo, açıklamalarda bulundu. Lig başladıktan sonra katıldım takıma. Bu da futbolun bir parçası diyebiliriz. Buna adapte olmak gerekiyor tabii ki. Eylül başında transfer kapanıyordu zaten.
Son haftalarda da takım olarak istediğimiz sonuçları alamadık aslında ama bunun da futbolun bir parçası olduğunu düşünüyorum. Önemli olan bu tür durumlara reaksiyon verebilmek. Son iki maçta gerçekten çok çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Kazanamadık bu son iki maçı ama çok iyi reaksiyon gösterdik. Önümüzdeki maçlarda kazanıp bu şekilde devam etmek istiyoruz. Rayo Vallecano'ya transfer sürecimle ilgili konuşmamız gerekirse, biraz farklı bir karardı aslında. Çünkü o dönemde Fenerbahçe'de zaten oynayan bir oyuncuydum ve iyi bir performansım vardı ama her şeyin futbolla alakalı olmadığını düşünüyorum. Eğer bu durum böyle olsaydı Fenerbahçe'de kalırdım. Çünkü orada gerçekten iyi bir şekilde ilerliyordum. Vallecano'ya gitmeye karar verdim çünkü o dönemde eşim hamileydi, çocuğumuz olacaktı. Bizim için her şeyin daha kolay olacağına karar verdik. Farklı bir durumdan dolayı aslında Vallecano'ya transferim gerçekleşti. Dediğim gibi eğer her şey futbolla alakalı olsaydı Fenerbahçe'de kalmış olurdum ama hayat her zaman futbolla alakalı olmuyor. Şimdi yine bu güzel şehirde, İstanbul'da futbol hayatıma devam ediyorum. Aslında Başakşehir'e gelirken başkanla da hocayla da konuştuk. Başka takımlardan da teklifler vardı. Burada kalmamayı da tercih edebilirdim ama gerçekten başkanla ve hocayla konuştuktan sonra onların hırsını, onların projelerini gördükten sonra buraya gelmeye karar verdim. Eşimle bu durumu beraber oturup tartıştık. İkimizin aldığı bir karardı ve buradayız. Tabii ki biz de kulübün gelişmesine yardımcı olmaya çalışacağız. Bence Türkiye Ligi gerçekten zorlu bir lig. Burada her maç final havasında geçiyor. Eğer rekabetçi bir takım olmak istiyorsak, Başakşehir olarak biz de her maçımızı tabii ki kazanmak durumundayız. Kolay bir maç yok. Gerçekten bizim de her maç %100'ümüzü vermemiz gerekiyor, zorlamamız gerekiyor kendimizi. Gerçekten zorlu bir lig olduğunu söyleyebilirim.